Tüfeğe neler yaptık? Crimson Trace bizim stoklarımızda olan. Fener taktık. Bas çek askı kayışı taktık. Buraya bir tane M-LOK koydum. Bu arada şuraya normalde çift taraflı bant var kendi kumandasının. Onu takmadım. Görsel çok önemli değil bizim için. Ben kendi tüfeğimi yapıyor gibi yaptım Gürkan abinin tüfeğini. Bu tarafa bir tane M-LOK koydum. Ne olur ne olmaz X bir şey de lazım olur diye. Tüfekle alakalı da bahsedeceğim birkaç detay var. Tüfek uzun ama çok fonksiyonel yapmışlar. Üç tarafına M-LOK takabileceğiniz bir sistem var. Şu boşlukları biliyorsunuz M-LOK raya göre dizayn edilmiş. Bir tane alt grip taktık. Front grip, ön tutamak taktık. Burada panik halinde falan eliniz kaymaz. Gayet güzel. Bu şekilde de tutabilirsiniz. Bu şekilde de tutabilirsiniz. 3N Red Dot'u biliyorsunuz arkadaşlar. Stoklarımızda Holosight diyebilirim. Askeri biraz daha bir operasyonel bir red dot. Görüş açısı çok güzel. Onu taktık. Bir tane de buraya mil taktım. Burada. Buradan.